Eski sekreterim, değerli protokol, on iki futbol sezonunun kapanış gecesini bugün e, belirledik ve burada bir araya geldik. Yalnız Dağlıca'daki sekiz tane şehidimiz olması münasebetiyle bizleri derinden üzen ve bu menfur saldırıyı şiddetle kınayarak programımızda değişiklik yaptık ve sıra gecesini ve çiğ köfte gecemizi iptal etmek zorunda kaldık. Şehitlerimize Allah'tan rahmet, Türkiye'nin başsağ olsun diyoruz. Ailelerine de başsağlığı diliyoruz yönetim kurulu adına. Basın mensuplarımıza plaketlerini takdim edeceğiz.
Başkanımız Sayın Abdullah Can Bey'e bu nazik jestlerinden dolayı teşekkür ediyorum.
Evet, ben herkese iyi akşamlar diliyorum. Çok şükür bir sezonu tamamlamış bulunuyoruz. Burada olduğu gibi futbol gibi ve diğer güzellikleri paylaşacağız. Çocuklarımızı öyle yetiştireceğiz ümidindeyim, dileğindeyim. Futbol işte bu. Dünya şu anda futbola kilitlendi. Avrupa Şampiyonası var. İnsanlar futbol izliyor, futbol konuşuyor, futbol yaşıyor. yetmiş milyonluk Türkiye'de bu kadar genç nüfus varken biz Avrupa Şampiyonası'nda da olmalıydık. Orada da önde takımlardan biri olmalıydık. Bir hakemimiz orada şu anda çok iddialı işler yapıyor ama hocalarımızın da takımlarımızın da aynı işi yapmasını gönülden diliyordum. İnşallah olacak. Bu Urfa'dan başlayacak. Ankara'ya, İstanbul'a doğru dalga dalga gidecek ve inşallah bunları başaracağız. Urfa'da güzel işler yapıyoruz. Bu yıla kadar altı tane ilçemizde amatör takımlarımızın maç yapacağı sentetik çim saha yoktu. Tamamını projelendirdik, tamamının ihale hazırlığını yaptık. Bazılarının ihalesini bitirdik. İnşallah sezon sonunda tüm ilçelerimizde Maç verebileceğiz başkan. İnşallah. Hedefimiz bu. Bunun sorumluluğu da genel sekreterimizle Gençlik ve Spor İl Müdürümüzün boynundadır. Paraları ayrılmıştır, programa alınmıştır. Artık onlar bu işi takip edecekler. Maçlar yetişir yetişmez. Ona göre de karnelerini veririz hep beraber. Spor İl Müdürü'ne söylüyorum özellikle. İnşallah yetiştirecek. Şükür yaptık. Çok güzel bir tesis olacak. Orada iki tane sentetik çim sahamız olacak. Orada da siz amatörlerimize maç vereceğiz. Kanalın kenarında çok nefis bir ortamda maçları yapma imkanımız olacak. G A P Arena'nın yanı bitti. Orada maçları vermeye başlıyoruz. Yenice'nin halı ihalesini yaptık mı Uğur Bey? Ne zaman efendim? Gün aldık mı? Gün aldık. Onu da inşallah yirmi Temmuz. Çok geçmiş ya. yirmi, yetişir mi yirmi Temmuz'da ihale yaparsak? Yetişir. İnşallah onu da yetiştireceğiz. Ayrıca gene hedefimiz G A P Arena stadının çimlerini yenilemek, aydınlatmalarını da yapmak, gece maçı oynayabilmek için, misafir edebilmek için. Bunun da sorumluluğu başta Gençlik Spor İl Müdürümüzündür. Gene burada ona talimatımı veriyorum. Kaçtı mı yoksa? Ha ne bileyim oradaydın. Kaçmak maçmak yok. Onun da sorumlusu sensin. Para hazır diyoruz. Genel müdürünü aradık. Projeyi yetiştir, ihalemizi yap kardeşim. Bizimki açık. Yanlış bir şey varsa eksik söyleyin de, para yok de vermedin de biz de diyelim ki bir hata bizde. Biraz zor bu, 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 bu kafayla gidersek zor. Zor yetişecek. Paramız var ama zor yetişecek ama inşallah yetiştirecekler. Ha? Işıklandırma ihalesini yapmadık ya. Yaptık mı? Nerede yaptık? Gün aldık mı ışıklandırma ihalesini? Almadık daha. Almadık kardeşim ben. Almadık. Ama kafaya koyduk yapacağız yani. Onu söylemeye çalışıyorum. Yapacağız. Hayırlı olsun diyorum. İnşallah çıtayı daha da yükselteceğiz. Malzeme alacağız. Bu dönem gene tüm amatör sporculara, futbolcularımıza ayakkabı alacağız. Aşofman alacağız. İt, idman ayakkabısı da mı alacağız? Peki, idman ayakkabısı da alacağız. Yağmurluk da alacakmışız. Onu da alacağız inşallah. Yazdın sen bize. Hayırlı olsun. Peki sizden ne bekliyoruz? Bir, centilmenlik bekliyoruz. Hakem dövmek yok. Bak herkese söylüyorum. Sahada kavga yapan takıma acımak yok. Küfür yok.
Şu hanımlar, aileler maça gelsin istiyorum. Amatör maça gelsin istiyorum. Kavga gürültü yok. Çalışmak, centilmence mücadele etmek, tertemiz. Hakemlerimiz elini vicdanına koyarak maç yönetecek. Nerede hakem başkanımız Bekir Bey, gel sen de gel ya kardeşim. Yani yanınızdayız, emrinizdeyiz. Devletin imkanları bu işin emrinde. Türkiye'de futbolun en çok ilgilenmesi gereken il burası. Çünkü altı yüz yetmiş bin öğrenim çağında öğrencimiz var arkadaşlar. Bu kadar çocuğa eğitim vereceğiz, onlara ulaşacağız, iyi çocuk olmalarını, iyi genç olmalarını, iyi yetişmelerini sağlayacağız. Bilin ki onun en güzel yolu futbol. Sahada kucaklaşabilirsek arkası gelir. Ben teşekkür ediyorum.
Sayın Valim, Gençlik Spor İl Müdürümüze bir ödül.
Sayın Valim bu tarafa. Hadi bakalım. Başka?
Sayın Genel Sekreter Yardımcısı Mehmet Uslu Bey.
Mehmet'in futbolla ne ilgisi var? Ben mi farkında değilim? Mehmet ne yapıyorsun futbolda? He?
Amatör takımlarımıza yardımcı oluyor.
Ediyor mu? Hadi Allah razı olsun. Sahada da görelim seni.
Sayın Karaköprü Belediye Başkanı.
Nihat'a ne diyelim?
Sayın Valim amatör takımlarımıza bir saha kazandırdığı için biz de kendisine teşekkür ediyoruz.
Hani değil mi?
Temeli atıldı, yapıma başladı.
Ne zaman bitiriyorsun inşallah?
Sezona, sezona yetiştiriyoruz.
Bu sezona yetişiyor. Sentetik, çim saha, standarda uygun. Hadi bakalım. Kaçı yani?
Sezon zaten böyle elemanlar şey yapamaz.
Ya biz her zaman yanınızdayız ya.
Evet arkadaşlar.
Sayın Valim, birkaç kelime ben de söyleyeyim.
Söyle hadi.
Sayın Valim, arkadaşlarım, gerçekten Şanlıurfa'ya gelişinden itibaren Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu Yönetim Kurulu olarak ne zaman gitsek kapısı sonuna kadar açık olan Sayın Valimize yönetim kurulum adına, kulüplerim adına ne kadar teşekkür etsem azdır.
Ey Allah.
Her zaman için biz kendisine teşekkür ediyoruz ve kulüplerime bir tane jest daha yapmak istiyorum. Sayın Valimle yaptığımız ikili görüşmelerde iki bin on iki iki bin on üç futbol sezonunda malzemenin de dışında kulüplerimizin katılım payı olan kulüplerin katılım payı olanlar da sağ olsun Sayın Valim, Sayın Valimiz onu da kulüplerimize yardım edecek.
Onu düşüneceğiz, dur onu. Dur dolduracak yok ya. Ya ben mi?
Özellikle ben kendisine burada hepinizin adına teşekkür ediyorum.